Selam arkadaşlar. üç Mart Bursa yarış programıyla birlikteyiz. Toplamda yedi koşu var. Hepsini tek tek değerlendireceğiz. Bugünkü Kocaeli yarışlarında dünden tahminlerimizi iletmiştik. Dilbağ'ın öneminden bahsetmiştik. Ekstravagant'ı tek olarak önermiştik. Dediğimiz gibi oldu. Yarışı kazandı. İnşallah her zaman bu şekilde size bir faydamız olur. Fazla zaman kaybetmeden yorumlarımıza geçelim. İlk koşu şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum. Tayların bir araya geldiği, gelecek vadeden tayların bir araya geldiği koşuda <clears throat> size yedili plase ayağı için ilk önereceğim tay El Crecodor temsilcisi iki numaralı Nasip Tolga Yıldız idaresinde güzel bir koşu çıkaracak, kazım, kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bir numaralı Lebron Mustafa Çiçek idaresinde zaten iki yarış kazandı. Yarın da kazanırsa normal sonuç olur diyoruz ve ikinci koşu handikap on yedi, beş ve yukarı Araplar iki bin yüz kuma geçiyoruz. Şimdi burada konuyu fazla uzatmayacağım. Ortaylı'nın tempoyu kuracağı yarışta Manidar'ın onun arkasına yapışacağını düşünüyorum. Boş kilolarda Fadi'nin de güzel bir koşu çıkaracağını ve Güçlü Kan'ın da iyi bir sonuç alacağını düşünüyorum. Lakin burada iki numaralı Süvari Angel'ı kuponlara tek atılabilecek bir turbo temsilcisi olarak görüyorum ve Altılı Ganyan'ın ilk ayağında iki numaralı Süvari Angel'ı Alican İnce idaresinde kuponlarınıza tek atabilirsiniz diyorum. Rakip yazmak isteyenler ise altı numaralı Fadik, yedi numaralı Güçlü Kan, kaçar bitirirse diye düşünürsek sekiz numaralı Ortaylı kuponlara yazılabilir. Hızlı Asiye'ye de bir şans vermek isterdim ama bu mesafede kiloyu kaldırır Arapat'ı ama yarın kaldıramayacak gibi bir hissiyat veriyor bana. Dediğim gibi iki numaralı Süvari Angel'ın kuponlarda tek olması ve kazanması normal sonuç gibi görünüyor. Üçüncü koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum. Şimdi burada önceliğimizi Onur Atmaca idaresindeki dört numaralı Kaptan Emre'ye vereceğim. yüz üç günlük bir aradan geliyor ama hazırlıklarını çok beğendim.
Önceliğimi ona vereceğim. Daha sonra yine aradan gelen Fırat Arslan idaresinde sekiz numaralı Onur Tay ikinci olarak önereceğim at A G F'de çok geri çıkmasını çıkacağını düşünüyorum. on numaralı The Last Aneas İbrahim Halil Ketme idaresinde kuponlarda bulunmalı. O da uzun bir aradan geliyor. on bir numaralı Vensin Nurettin Şen idaresinde ilk üçüncülüğü güzeldi. Dajin temsilcisi yarın güzel bir koşu çıkaracak. Yarışın favori çıkmasını beklediğim on dört numaralı Troyt Nevzat Avcı idaresinde yarın kazanmaya en yakın at olacak. yedi numaralı Master Wizard Onur Öztürk idaresinde Bursa'da özellikle Onur Öztürk'ün maiden atlarında çok başarılı olduğunu istatistiklere bakarsanız görürsünüz. Ee, olmayacak yerde kuponunuzu yırttırabilir. Onun için yedi numaralı Master Wizard'a yer veriyoruz. Ve son olarak da bir numaralı Deri Lu Sercan Tırpan idaresinde hazırlıkları çok güzel. İlk defa koşacak Tay yarın güzel bir sonuç alabilir. Bir sonraki koşuya geçtiğimizde handikap on beş dişi dört ve yukarı İngilizler iki bin yüz kum. Burada e, öncelikli olarak altı numaralı Yahochi Smart Robin yavrusu Mahmut Turan idaresinde kuponları aslında yalnız bırakılabilir. Çok güzel hazırlıkları var. Lakin ben yanına at yazmak istiyorum diyen arkadaşlarsa buraya çok at yazmalı diyorum. Önceliğimiz altı numaralı Yahochi, daha sonra yedi numaralı Anita Black, dört numaralı Angel Shares, Angels Share, dokuz numaralı, dokuz numaralı Prenses Şirin, sekiz numaralı Prenses Gamze, prenseslere de yer verelim yani. Ve son olarak da beş numaralı Grimfit İsmail Dinar idaresinde güzel bir koşu çıkarabilir. Beşinci koşuya geldiğimizde ise şartlı dört, dört ve yukarı Araplar. Burada Kada'nın sert temposuyla başlayacak yarışta arkasına Sur Şahini ve Mehtar yer alacak. İkisi birlikte yan yana takip edebilirler. Ama Kadan'la kafayı alacak bir at gözüme çarpmadı yarın için. Kadan apranti avantajıyla yarın çıkıp bitirebilir. Sur Şahin'in favori çıkmasını bekliyorum. Alican İnci ile kazanma ihtimali var.
bir numaralı Mehtar ve üç numaralı Korkmaz Efe de çok formda olduğu için bu dört ata kuponlarda yer vermek istiyorum. Dün tahminleri yaparken bahsettiğim Yahya Bey Gülü yarın Bursa'da koşuyor. Lakin grup biraz sert. Ondan dolayı ona yer vermiyoruz. Grubu denk geldiği zaman tekrar ondan da bahsedeceğiz. Altıncı koşuya geldiğimizde ise handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin iki yüz kum. Burada öncelikli olarak dokuz numaralı Özü Doğru Yunus Emre Yüksel'le bomboş kilo çok süratli gideceğini düşündüğüm yarışta etkili bir sonuç alabilir. Daha sonra onun yanına üç numaralı Al Serdil Onur Öztürk idaresinde çok güzel bir yarış kazandı son koşusunda. O yarışın favorisi olan bir numaralı Hekimoğlu ve son olarak da beş numaralı Çarık Ağası Halil Kaplan, Kaplan idaresinde bana göre yarın için bu koşuda yeterli olacaktır. Önceliğimiz dokuz numaralı Özü Doğru. Favori çıkmasını beklemiyorum. Al Serdil ya da Hekimoğlu'ndan birinin favori çıkacağı yarışta Özü Doğru'nun farklı bir koşu yapacağını düşünüyorum. Ve yanlarına da kim beş numaralı Çarık Ağası'nı da ekliyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum. Burada iki taydan bahsedeceğim. Birincisi hazırlık, hazırlıkları, son koşuları, aldığı handikap dört dörtlüğe yakın olan Bob Style iki numara. Mustafa Çiçek idaresinde kazanmaya çok yakın. Bunun yanına ben ilk koşusunda sekizincilikle ilk koşusunu sekizincilikle sonuçlandıran Mahmut Turan idaresinde on bir numaralı Yamanta'ya yer vereceğim. Bütün hazırlıklarını geçmiş dönemlerin çok önemli jokeylerini Akın Özdeniz tarafından yapıldığını, bütün hazırlıklarının onun tarafından yapıldığını gördük. Atın hazırlıklarının da çok güzel olduğunu gördük. Yarın on bir numaralı Yamanta'ya da Bob Style'ın yanında yer vereceğim ama Bob Style'ı kuponlarını yalnız bırakmak isteyenler büyük bir ihtimalle kazanabileceğini düşünebilirler. Ve kazanması da normal sonuç olur. Bursa yorumlarımız bu şekilde. Şimdiden bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Yazdığınız ganyan olsun. İyi akşamlar.